Cenab-ı Hak onlara uzun ömür ihsan eylesin. Onları yakında çıkarsın Allah Celle Celaluhu. Sonra orada arınmış olarak çıktıklarından dolayı hizmetlerine katlanarak yapacaklardır. O hizmete de muvaffak eylesin. İşi bıraktıkları yerden bire Bismillah deyip başlayacaklar. Bir yere kadar zaten getirilmişti. Orası metafizik gerilim adına onları biraz daha güçlendirdi. Bu defa vitesi yükseltecekler, biraz evvel dediğim gibi hizmetlerini devam ettireceklerdir. Hiç tereddüdünüz olmasın. Mekkeliler Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme kastettiklerinde, onu bir yönüyle Mekke'den çıkmaya mecbur ettiklerinde, hem ölüm koridorlarıyla yolunu kestikleri halde ve arkasını bırakmayıp sıkın, yakın takibi aldıkları halde, izledikleri halde, yakın takip, izleme, emniyet tabiri. Sizlerin şimdi yakın takibi alınıp izlendiğiniz gibi izledikleri halde Allah siyanet buyurdu. Vallahu ya'simuke minen nas. İnnallaha la yehdil kavmel kafirin. İnnallaha la yehdil kavmel zalimin. İnnallaha la yehdil kavmel münafikin. İnnallaha la yehdil kavmel siyasiyyin. Allah seni bunların hepsinden masum ve mahfuz kılacak, koruyacaktır. Korudu. Allah Celle Celaluhu. Onun mübarek tüyünün bir tek tüyüne canım bin defa feda olsun. Bir tek mübarek muyi mübarekine bile dokunamadılar. Cenab-ı Hak ona yaptırdığı o önemli misyonu eda ettirdi. O gönüllerin sultanı olarak dünyaya teşrif buyurmuştu. Vazifesini eda etmesi suretiyle başta arz ettiğim şeyde olduğu gibi gönüllerin sultanı oldu. Sultandı, gönüller sultanlığını duymaya başladı. Gönüller şimdi de o sultanın sultanlığının bir kere daha gelip o gönüllere taht kurmasını istiyor. Vaktidir ağlayan gözlerimin içine gül, ey kupkuru çölleri cennetlere çeviren gül. Gül gibiydi, etrafı ıtriyata çevirmişti. Şimdi böyle bir yolda olan insanlar zannediyorum elin alemin kaybettiği güzergahlarda onlar sürekli her menzilde, her konakta yeni bir şey kazanıyorlar, yeni bir şey kazanıyorlar, yeni bir şey kazanıyorlar. Şimdi rüyalarda, yakazelerde Allah'ın izniyle o kıvamla, o donanımla dışarıya çıktıklarında yapacakları şeylerle Cenab-ı Hakk'ın hususi iltifatatına vesile olacaklar. Sadece onlar mı?
Onların yakınları yurt dışında, kalben yakın olan arkadaşları, ben onların içinde en küçük, en deni, en aşağı, en bayağı insanım. Fakat her bir yerleri için günde beş vakit namazda ama on defa hepsi için onlara dua ediyorum. Bir de bu kadar yanan sineler var onlar için. Dolayısıyla size de çektiriyor. Siz de içeridekiler adına çekmek suretiyle o arkadaşlarınızdan geri kalmamak için, onların yürüdüğü yolda onlardan geri kalmamak için, o tav kuracakları yerlerde onların arkasında kalmamak için, Allah da sizin engin, derin, hassas, duyarlı vicdanlarınıza onların acılarını duyuruyor ki paylaşasınız. Hadis, men lem yehtemme bi emril müslimin feleyse minhum. Müslümanların derdini onlarla paylaşmayan onlardan değildir. Siz tabiatınızın icabı, imanınızın gereği, onlarla aynı yolda uzun zaman koşmanızın gereği, onların dertlerini, ızdıraplarını paylaşıyorsunuz. Dolayısıyla siz de ızdırap çekiyorsunuz. O kardeşlerinizden, o kardeşleriniz de Efendimizin arkadaşlarından ayrı düşmeyecek ötede. Onlar da Hazreti Sahibi Zişan'ın, sahip kıranın efendim uzağında kalmayacaklar, beraberliğine, mahiyetine erecekler. Onun mahiyetine erenler de Allah mahiyetine ereceklerdir. Allahümme teveccüheke ve nefahatike ve ünseke ve inayeteke ve riayeteke ve kilaateke ve hifteke ve hifzeke ve hisnekel hasin ve nusrete ala adaina kulli mecma'in ve halisel işk vel iştiyak ila likaik ve ila likai habibik ve ahibbaik ebedel abidin ve dehred dahirin. Ya zel celali vel ikram ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi.